Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni kalktığım için sesim biraz boğuk gelecektir sizlere. Bugün sizlerle beraber hem kripto varlıklar olsun, yani tokenler olsun, hem de CZ olsun, Bitcoin olsun alayına bakacağız. Şimdi Napoli'den sonra fırsat gördüğüm bir ürün vardı. Juventus tarafıydı. Onun dışında da zaten pek bir şey tokenler tarafında gözükmüyor. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi karşımızda Bitcoin tarafı var, CZ tarafı var. Bunların alayına baktıktan sonra fan tokenlere geçmeye başlayacağız. Ki Juventus'ta zaten şöyle bir grafik var arkadaşlar. Dolar bazında böyle genel aldığın zaman aslında böyle bir grafik var ve orta kısımlardan destek alma şansı çok yüksek diye görüyorum. Birazdan geleceğiz ona. İlk önce şunları bir konuşalım. Şimdi Bitcoin tarafında bu hafta karışacak arkadaşlar ortalık büyük ihtimalle. Çünkü Amerikan enflasyon verileri geldiği için büyük ihtimalle fiyatlamalar da gelmeye başlayacaktır. 25 baz fiyatlaması da gelmeye başlarsa Bitcoin tarafını tekrardan 18.500 ve üzerinde görme şansımız gitgide artmaya başlayacaktır. Şu anda böyle bir ortamdayız. Zaten şu aralığa girdik biz, isterse buraya retest bile yapar, tekrar düşmeye başlar. Yani benim görüşümce illaki şu 18.600'lere bir kere daha temas gelmek zorunda gibi duruyor aslında. Grafik de zaten bunu destekliyor. Şimdi CZ'ye dönebiliriz. CZ hala bu trendi kıramadı arkadaşlar. Çok net çalıştığını sizler de görebiliyorsunuz. Sonra zaten düşmeye doğru gidiyor ve stokastik RSI hala sat verdiği için de hala tehlike geçmedi. Bu kısma kadar inerse alacağız. Farklı bir şeye CZ'de zaten yok. Ama rallisi bir başlarsa aynen buradaki gibi bir rally bekliyorum. O zamana kadar da sakin bir şekilde takılmaya devam edeceğiz bu kısımlarda. Söylediğim seviyelerden alabilirsek şu hedeften tam tamına iki kat almış olacağız arkadaşlar. Ve bu da bizim için çok basit bir olay olmuş olacak. Zaten CZ alyası sürekli olarak burada duruyordu. Buraya bir temasta bizim iş tamamdır. İki kata emri veriyoruz ve iki katı cepleyeceğiz CZ'de ama şu anda değil. Biraz daha riski geçmesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Juventus tarafında şöyle uzun vadeli bir grafiğini açınca şöyle bir düşen trendi var. Dolar bazında orta kısımlardan destek alma şansı çok daha fazla yüksek ve şöyle de normal grafiğini açınca şu şekilde böyle de bir düşen trendi var kısa vadede. Kısa vadedeki düşen trendini kırdığı için günlük bazda pozitif bakıyoruz ve önünde de çok fazla direnç olmadığı için de Juventus tarafının bir anda 3.40'lara kadar gitme şansının yüksek olduğunu görebiliyoruz. Sadece bu da değil, koskocaman düşen trendin orta kısmından destek aldıktan sonra ilk hedefi de arkadaşlar 4.40'lar olarak gözüküyor. 4.40, 4.45'ler. Bakın zaten sat konumlarını vermiştim size de ta 3 Aralık'ta. Burada Juventus'a 4.20 yazmışım vurkaç konumu olarak da 5.50'de bekle konumu olarak yazmışız. Yani 4.40'lar belli ki bunun tekrardan dönüş konumları olabilir. Hatta 4.20 bile olabilir. Çünkü gün geçtikçe bu aşağı yönü eğim veriyor. O yüzden de satış konumları bunlardır. Kısa vadede zaten 3.40'a kadar minimum olarak yolu var diye ben görüyorum. Haftalık RSI zaten yavaştan dön sinyali veriyor arkadaşlar. Eğer böyle kaptırıp gitmeye çalışırsa da Büyük ihtimalle 2-3 katı vermek zorunda kalacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde yok, evet biliyorum, fakat en azından Napoli'yi kovalayan bir Juventus görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın buradan zaten çok daha net görebiliyorsunuz. Napoli'nin altında Juventus var arkadaşlar. Şu anda onu kovalayan bir takım. Belki de birinciliği oynayacaktır ve bu da şampiyonluğu tetiklediği için daha da fazla lig sonunda kazandırma fırsatı bizlere verecektir. O yüzden Juventus'u tutuyoruz. Şimdi MEXC borsasında bakarken arkadaşlar çok çok fazla token görüyorum. Gerçekten çeşitlilik çok fazla burada. Bilmediğim tokenler bile var. Bunlara girmek istemiyorum çünkü altyapısını bilmiyorum. Ne olduklarını bilmiyorum. Mesela örnek veriyorum. Lazio'yu biliyorum. Full çöker, full çıkar. Bunların mantığı bu. Veya Manchester City'yi biliyorum. Çok hantaldır. Para girden çıkar. Ama bu tür diğerlerini bilmediğim için de çok fazla sizlere göstermek istemiyorum aslında. Merak etmeyin, yayında sorduğunuz işte Başakşehir tokeni falan onları da sordunuz biliyorum. Fakat tam böyle detaylı bilgi edinemediğim için sizlere göstermek istemiyorum. Gerçekten MEXC bu konuda bayağı çeşitlilik sağlamış bizlere arkadaşlar. Yani bu kanalı takip edenlere özel %10 komisyon indirimli sonsuza kadar süren referans indirimli bir link bıraktım sizlere yorumlar kısmına. Oradan gelin, kullanmasanız bile gelin. Çünkü ileride belki kullanırsınız. Boşu boşuna yüksek komisyon ödemeyin arkadaşlar. Yani bu link direkt olarak sizlere özel oluşturuldu. Yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Bu arada MEXC borsası gayet şu anda tokenler konusunda iyi gibi gözüktü bana. Şu anda onu kullanıyoruz zaten. Yani reklam gibi oldu ama gerçekten size özel bir link olduğu için gelmenizi de istiyorum açıkçası. Ya şimdi tokenlere de tek tek böyle bakmak istemiyorum çünkü çok bir hareket de zaten yok. Bir şey olursa ben zaten sizlere Telegram grubundan söylüyorum arkadaşlar. Zaten dün akşam çok güzel bir tane yayın yaptık. Onu izleyin. Orada tüm tokenlere detaylı bir şekilde bakıyoruz. Sadece fırsat gördüklerim bakmaya çalışacağım. Napoli tekrardan buradan alınır mı sorusunu soruyorsunuz. Arkadaşlar Napoli ben buradan almam. 50 TL düşerse alırım. Şimdi neden 50 TL düşme ihtimalinden bahsediyorum? Çünkü bakın sıralamayı görüyorsun. Hatta açayım onu. Bak sıralamayı görüyorsun. Napoli şu an 41 puanda, Juventus 37 puanda, Milan 36 puanda. Bu iki takımın bunu yakalama olasılığı yok mu? Bence var. Hala bu risk geçmedi. Napoli'yi birinci sıradan düşürürseler Napoli tekrardan 50 TL'lerde görebiliriz. Olamaz diye bir şey yok. Futboldan bahsediyoruz. Her şey olabilir. O yüzden ben bunu 50 ve 55 arasında almayı düşünüyorum tekrardan. Üstünde üstlük böyle gidip fiyatları yüksek konumlardan almayı düşünmüyorum. Açlığa gerek yok çünkü daha fırsat olan bir sürü token var. Gidip de işte bu iki kat verdi bir daha verebilir mantığıyla bunu almıyorum. Ha veremez mi? Tekrar verebilir. Fark etmez ama bu riske girmeye gerek yok diye görüyorum ben. Mesela Arsenal'de çok fazla artık yorum yapamaz hale geldim. Çünkü yani zaten sınırı bunun 55 TL, 56 TL falan. Şu an 48 TL. Zaten dipten iki kat verdi bu arkadaşlar. İki kat veren coin'de de benim pek bir işim yok. Ne kadar çok şampiyonluğa giderse gitsin City'nin 2-3 maç kazanmasına bakar. Bunu birinci sıradan düşürür. Bu da düşmeye zaten başlar otomatik olarak. Ben bu riske girmiyorum. Ya şu Arjantin işte çıkacak iki kat verecek diyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar sanmıyorum öyle bir şey gerçekten ya. Çünkü zaten bunun konumu 10 lira 20 liraydı. Hala yüksek bence.
Düşmeye devam etmesi lazım. Çok fazla tutunmasına gerek yok bu kısımlarda. Ya Brezilya'nın olayı biraz daha farklı. Zaten bunun konumu 2-3 TL olduğu için 1.48'ler bunun için ucuzdur. 2 TL'lere kadar bir pump hareketi bunda bekleyebilirim ama onun dışında zaten pek bir şey beklemiyorum. Trabzonspor'u konuşmayacağım. Bunların alayını konuşmayacağım arkadaşlar. Fener Galatasaray maçı olduğu için de tabii ki maçın kaderi her şeyi değiştirecektir. Maç anlarında pump veya dump yiyeceklerdir. Onun dışında da pek bir şey olacağını sanmıyorum. Zaten Fener şu anda pahalı. Biz bunu aldık 28 seviyelerinden. Şu an 39 seviyesinde. Bu da Juventus'un TR grafiği. Gördüğüm minimum seviye düz grafikten bakarsak şurada bayağı düşmüş. 33 TL'ye kadar düşebilmiş. Şu anda 51 seviyesinde. Yavaştan buralar kalkınma konumdur aslında. Ama tabii ki hiçbir zaman risk geçmedi bunlarda. Şimdi bunları seri seri geçeceğim. Tek tek geçeceğim. Santos'ta bir şey beklemiyoruz arkadaşlar. Aslında yavaştan dön sinyalleri geliyor fakat hiçbir işe yarayacağını sanmıyorum. Biraz daha düşüş devam edecek gibi gözüküyor kısa vadede. Zaten 2 günde sizlere tokenlerde biraz geri çekilme bekliyorum deyip duruyordum. Hala bu geri çekilme gelmeye devam ediyor. Porto da aynı şekilde. Atletico Madrid de aynı şekilde alayı geri çekilmeye zaten başladı. Alfin biraz daha sağlam. Alfin'den beklentilerim gitgide artmaya başlıyor. Her an her şey yapabilir fakat şu beni korkutuyor. Lazıo shortları patlatacağı gün bir anda tek mum atacaktır ama o güne şu an yakın değiliz gibi duruyor aslında. Biraz daha bekletecek belli ki. City de aynı şekilde 4.30'da takılmaya devam ediyor. Buranın aşağısına kırmazsa tekrardan 5 doları denemeye doğru gidecektir. Barselona tutundu. Çok güzel şekilde tutundu. Aşağı yönlü kırmazsa, aynen buradaki gibi aşağı yönlü kırmazsa yoluna devam eder ama aynen buradaki gibi aşağısı da kapatırsa düşmeye devam eder arkadaşlar. Mantığı basittir. 3.70 desteğidir bu arada bunda. Juventus'a baktık zaten. AC Milan tekrardan şuraya kadar düşmesini bekleyebiliriz. 2.37'lere 2.40'lara kadar düşmesini bekleyebiliriz. Paris 5.86 diyorum. Başka da bir şey dememe gerek yok. Bu seviye kırılmadığı sürece hiçbir yere gidemeyeceğiz Paris tarafında. OG 2.5'u kırana kadar hiçbir yere gitmeyecek arkadaşlar. 2.5 kırdıktan sonra da direkt olarak 3.89'lara kadar yolu var diye görüyorum. Roma tarafı düşen trendi kırdı. Şu direnci de kırarsa arkadaşlar, 2.55'leri kırarsa belli ki yoluna daha hızlı bir şekilde devam etmek isteyecektir. Twitter'ı takip edin. Zaten yorumlardaki bağlantılarda her şey var. Twitter var, ana kanal var, Telegram var, MEXC borsasının üyelik linki var, OKX borsasının üyelik linki var. Alay orada var arkadaşlar. Oralardan kayıt olursanız avantajlı oluyorsunuz. OKX borsasında da bu arada sizlere kutu veriyor. İstiyorsanız şanssız deneyebilirsiniz. Güzel paralar da veriyor aslında. Son durum bu şekilde. Değişen hiçbir şey yok. Kısa bir video olsun bugün. Teşekkür ediyorum sonuna kadar izlediğiniz için. Kendinize çok çok dikkat edin. Merak etmeyin. Bunlar altcoin değil. Bunlar token. Bunlar illa bir gün kazandırmak zorunda kalıyor. Yeter ki o zamana kadar sabırlı bir şekilde günlük hayatınızı yaşamaya devam edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize tekrardan iyi bakın. Hoşça kalın.